İktidara, iktidara, haramlar iktidara, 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 haramlar iktidara.
İşte Harran'ın gerçekten kötü halini görüyorsunuz. Harran'da ne doğru dürüst bir altyapı var, ne doğru dürüst bir yol var. Gerçekten bu Harran artık yani yeni bir sayfa, yeni bir dönem açılması lazım. Bence bunları Mahmut Özyavuz bunu gerçekten halledebilecek bir yetenekte olduğunu samimiyetle söylüyorum. Ve Mahmut Özyavuz'un bu MHP'nin yeni adayı olarak ben gerçekten de inanıyorum. Ve bu rezaleti gerçekten yürekten katılıyorum inşallah. Bu şeyleri düzeltir inşallah.
İnsanlara kıymet veren, Harran'ın dilinden bilen, insanlara
Tertemiz işler güzel düşlerle başlar. Marka şehir için bizimle el ele gönül gönüle. Sürekli hizmet, sürekli heyecan, şimdi söz senin Harran. Mahmut Özyavuz, Milliyetçi Hareket Partisi Harran Belediye Başkan Adayı.